Öyle sıradan bir günde denk geleceğim sana aniden. Aniden terk edip gittiğin gibi. Bu kez ben bakmaya doyamadığımdan, içinde kaybolmaktan korktuğumu zannettiğim gözlerine bakacağım. Bu kez sen, hoyratça, pervasızca, gözlerimin içine baka baka kelimelerini savurup gittiğin o günü. Gidişinin ardından hıçkıra hıçkıra ağlarken ben, saçlarının hadi sen de edasıyla salınışını hatırlayıp gözlerini kaçıracaksın benden. O gururlu, ihtişamlı, kendinden emin olan koca kadının, göğsünün arasına sıkışan vicdansızlığının belini büktüğünü göreceğim. Hiç dönmeyeceğini zanneden kadının yaptıklarından pişmanlık duyduğunu, yalvarırım beni kabul et nidasıyla boynunu büktüğünü hissedeceğim. Yo, hayır. Bilindik bir son gerçekleşmeyecek bu defa. Ben sırtımı dönüp gitmeyeceğim. Seni de kendim gibi dipsiz kuyulara atıp bir kervanın geçmesini, başka bir yüreğin ihtilal sebebi olmana müsaade etmeyeceğim. Gittiğin bensem, getirdiklerinle değil, gittiğinle geleceksin. Yaşanmış onca yılın hatrı, tutulmayacağını bile bile verdiğimiz onca söz, dua açılmamış onca hayalin dul kalması, ağlaşmalarımız, gülüşlerimiz. Sen gülerken benim, ölürsem eğer şu gamzelerin var ya, beni oraya gömsünler deyişim. Senin, Allah senin yokluğunu varlığıma armağan etmesin deyişin. Bunlar gelecek aklıma sürekli. Bir de hiç ölmeyen sevdam, sürekli dinç olan, acitasyon kelimelerle kendini oyalayan yüreğim. Ve ne üzecek beni biliyor musun? Ne adam gibi gitmelerin, ne bir ömür kalmaların hakkını verememen.
Bu defa kurşun kelimeleri savuran, namlusunu gözlerime nişan alan katil dudaklarından tek bir kelime çıkamayacak. Uzun uzun susacağız biraz. Temmuz akşamlarında sustuğumuz gibi. O zamanlar dilimiz değil de yüreğimiz gözlerimize gelir. Biz susardık, onlar anlaşırdı. Şimdi ise sen susacak, ben senin susuşuna saygı gösterip vakur bir edayla konuşmanı ve tek kelime söylemeni bekleyeceğim. Bir lahza ben diye söze atılacaksın, sakın, sakın adını kirleteyim deme. Sen ne bendeki senin, ne de sendeki benim kıymetini bildin. Bilemezsin, bilmeyeceksin diye sözünü keseceğim. Erdemli bir susmak değil de, kelimelerin israfından, konuşacak bir yüzünün olmadığından sükuta sığınacaksın. Heyhat, o bile az gelecek sana. Bense artık solmuş bir yaprak gibidir ömrüm. Dalımda kalsam ne, düşsem ne diye mırıldanacak. İman ettiğim gözlerine asi olacağım. Bende kalan seni sana bırakıp, sana emanet ettiğim paramparça olan yüreğimi alıp, son sözleri fısıldayacağım kulaklarına. Ve son defa hayatından, gözlerinden uzak olacağım. Senin bende kaldığın gibi, bu kez ben senin hayalinde, yüreğinde, kasvetli gecelerinde kalacağım. Ömrünce unutamayacağın son söz olsun deyip, gittin, bu günah sana hiç yakışmadı. Çok ayıp ettin diyeceğim.